Van polisi göçmen kaçakçılığı ve insan ticareti yapan şahısların deşifresine ve düzensiz göçmenlerin yakalanmasına yönelik çalışmalarına devam ediyor. Tuşba ilçesinde polis ekipleri kimyasal madde taşımak için imal edilen tankerde yaptığı aramada yurda yasa dışı giriş yaptığı tespit edilen 51 düzensiz göçmen yakaladı. Gözaltına alınan tanker sürücüsüne 77.000 TL idari para cezası kesildi.
Kimyasal madde taşımak için imal edilen tankerde 51 düzensiz göçmen yakalandı. Van polisi göçmen kaçakçılığı ve insan ticareti yapan şahısların deşifresine ve düzensiz göçmenlerin yakalanmasına yönelik çalışmalarına devam ediyor. Ekipler başarılı bir operasyona daha imza attı. Tuşba ilçesinde kimyasal madde taşımak için imal edilen ve gizli bölmelerinde göçmen taşıdığı tespit edilen tanker içerisinde ve tankere göçmen şahıs getirdiği anlaşılan bir araçta arama yapıldı. Yapılan aramada yurda yasa dışı yollardan giriş yapan 51 düzensiz göçmen ile tanker sürücüsü yakalanarak gözaltına alındı. Narkotik dedektör köpeği Thor ile araç ve düzensiz göçmen şahıslar üzerinde didik didik arama yapıldı. Yapılan detaylı aramada 6 paket halinde 16 kilo 380 gram reçine esrar maddesi ele geçirildi.
Renk ve görünüm itibariyle reçine esrar.
Olayla ilgili tanker sürücüsüne 77.531 TL idari para cezası uygulandı.
Renk ve görünüm itibariyle reçine esrar.
Düzenlenen operasyonda 4 kişi hakkında da adli tahkikat başlatıldı.